Merhaba. Efendim espriyi bilirsiniz. İngiliz yemek kitabı en ince yemek kitabı diye geçer. Hakikaten de baktığınız zaman işte fish and chips, shepherd's pie, e, ne bileyim steak and kidney pie gibi sayabileceğiniz birkaç tane yemeğin dışında çok da bilinen bir İngiliz yemeği mevcut değil. Ancak İngilizlerin ilginç bir özelliği var ki Britanya İmparatorluğu'nun elinin eriştiği bütün topraklardaki mutfakları hiç çekinmeden kendi ülkelerine getirmişler. Dolayısıyla sömürgelere sahip oldukları dönemden başlayıp bugüne kadar varabilecek bir şekilde herhangi bir ülkenin mutfağını İngiliz toprakları üzerinde bulabilmeniz mümkün. Londra'ya gittiğinizde her tarafta Çin lokantası, Vietnam lokantası, özellikle ve bol bol da tabii ki Hint lokantası görebiliyorsunuz. Fi tarihinde bir kere ben de bir sebeple e, İngiltere'de bulunuyordum ve Londra'da bir Hint lokantasına gittim ve Hint lokantasında Vindaloo ismini taşıyan bir yemek yemeye karar verdik. Garson çok nazik bir şekilde geldi ve uyardı. Dedi ki buradaki yemekler İngiltere'de alıştığınız diğer Hint yemekleri gibi değildir. Fazla acı ve yakıcıdır. Lütfen dikkat edin dedi. Tabii bıyık altından bir gülümsemeyle, hani sabah kahvaltıda bile isot yiyen bir kültüre mensubuz gibi küçümsedik fakat netice o şekilde gelişmedi. Maalesef garson hakikaten haklıymış. İnanılmaz yakıcı bir yemekti Vindaloo. Vindaloo ne? Vindaloo aslında bir köri. Köri dediğimiz zaman her ne kadar biz kuru bir baharatı anlıyor olsak da köri aslında yemeğin ismi. Yani bizim tencere yemeği ismini vermiş olduğumuz, içine pirinç banılabilen veya ekmek banılabilen çorba veya parça etli yemek diyebileceğimiz yemeklere köri deniyor. Aslında köri diye bir ağaç da var. O ağacın bulunduğu bölgelerde bu yemek yapılırken içine o ağaçtan elde edilen bahar da katılıyor. Ama aslında dediğim gibi köri bir tencere yemeği. Özelliği ne? Özelliği birden fazla bahara yer vermesi içinde. Yani işte zencefil, zerdeçal, kimyon, kişniş ve yakıcı acılıkta bibere bol bol yer vermesi e, köri yemeklerinin. Pek çok şey kullanılıyor tabii bu yemeklerin içinde et olarak. Temelde vindaloo'dan bahsettiğimizde temelde domuz eti kullanılıyor. Fakat sığır eti, tavuk eti, hatta vegan veya vejetaryenler için tofudan bile yapılan vindaloo var. İngiltere'de ve dünyanın pek çok yerinde vindaloo aslında bir Hint yemeği olarak bilinse de işin kökenine indiğimizde öyle olmadığını görüyoruz. Çünkü vindaloo aslında bir Portekiz yemeği ve Madeira adası üzerinden Hint Yarımadası'na gidiyor. Madeira ne derseniz, Madeira'da bir ada ve Kuzey Atlantik'te Kanarya Adaları'nın yaklaşık iki yüz iki yüz elli mil kuzeyinde yer alıyor. Kanarya Adaları dediğim zaman da lütfen kuşla veya kanarya sesleriyle bir bağlantı kurmayın. Çünkü adanın kuşla hiçbir ilgisi yok. Kelimenin orijini canis yani köpek.
Kanaris ve Kanarya çoğuluna gelerek köpeklerin adası anlamına geliyor. Islas Canarias diye geçiyor zaten. Dolayısıyla kuş sesiyle herhangi bir ilgisi olmayan bir adadan bahsediyoruz, Kanarya Adaları dediğimiz zaman. Madeira Adası'na Portekizliler ilk başta bin dört yüz on dokuz yılında bir gidiyorlar. Meskun olmadığını görüyorlar. Hiç kimsenin olmadığını görüyorlar. Çok yeşilli, çok böyle ağaç, orman yapısı çok gelişmiş bir ada. bin dört yüz yirmi yılında da yerleşmeye başlıyorlar ve bin dört yüz otuz üç yılında da Ilha da Madeira ismini veriyorlar adaya. Bu da ne demek? Bu da odun veya kalas adası demek, o yoğun orman yapısından dolayı. Hatta ilk gidenler beslenmek için tabii mecburen balık ve adada bulabildikleri, zararsız olduklarına inandıkları sebzeleri tüketirken tarım yapmak istiyorlar. Tarım yapmak için de ekilebilecek alan açmak için o ağaçların bir kısmını yakmaya kalktıklarında o kadar sık bir orman dokusu var ki yakmış oldukları ateşle başlayan yangının yedi yılda ancak sönebildiğinden bahsediliyor. Buğday yetiştiriyorlar ilk başta kendileri için, fakat çok verimli topraklar olduğu için kısa bir süre sonra Portekiz'e, yani gelmiş oldukları yere de buğday ihraç etmeye başlıyorlar. Ancak bizim bugün tarihe baktığımızda Madeira adasıyla ilgili gördüğümüz en önemli gerçek şeker kamışının burada çok yetiştirilmesi. Hatta bir dönem şeker kamışının en çok yetiştirildiği yer olarak geçmesi. Tabii şeker kamışı da emek yoğun bir işlem onu elde etmek. Dolayısıyla Portekizler de bu işte çalışmıyorlar. Afrika'dan köleler getirip çalıştırtıyorlar. Erkek köleler ölene kadar çalıştırılıyorlar. Kadın kölelerin de doğurmasına izin verilmediğinden sürekli nüfus yeniliyor. Yani köle nüfus öldükçe yeni köleler götürüyor. Böyle biraz karanlık bir sayfası var adanın. Bugün için baktığımızda Madeira adası dediğimizde bizim aklımıza iki tane şey geliyor. Bir, eğer futbola meraklıysanız Cristiano Ronaldo'nun doğduğu yer. İkincisi de Madeira adı verilen bir fortifiye şarap var. Fortifiye şarap ne demek? Fortifiye şarap alkolle güçlendirilmiş şarap. Uzun bir dayanıklılık veriyor alkolle güçlendirildiği zaman içeceğe ve on beş ile yirmi iki arasında, yüzde on beş ile yüzde yirmi iki arasında hacme göre bir alkol barındırabiliyor. Bu fortifiye şaraplara eğer alkol fermantasyon sürecinin başında ilave edilirse mayanın şekeri alkole dönüştürmesinin önüne geçilip bir şeker kalıntısı oluşuyor içinde sıvının. Dolayısıyla tatlılaşıyor anlayabileceğimiz şekilde şarap. Yok, başta değil sonunda ilave edilirse de şekerlilik gene bir miktar tatlılık olmasına rağmen bu sefer yüksek alkollü bir şarap elde edilmiş oluyor. Sadece Madeira adasında değil tabii fortifiye şaraplar, ismini duyduğumuz Sherry, Porto, Marsala, hatta Vermut da bu fortifiye şarapların içinde sayılabiliyorlar. Tatlı ve yüksek alkollü olmasından dolayı daha çok dijestif, yani yemek sonrası hazmettirici olarak kullanılıyor. Fakat sadece içmekle sınırlı değil bu tip şaraplar. İşte sote yapılırken veya bir sos hazırlanırken bir kaşık fortifiye şarap koymanız, mesela Madeira şarabını koymanız lezzet profilini çok farklı bir şekilde etkileyebiliyor. Madeira tabii koruma altında bir isim. Şampanya'da olduğu gibi her yerde o teknikle üretilmiş şaraba Madeira şarabı diyemiyorsunuz. Birkaç tane kural var. Birincisi, adada yetişen dört tane üzümden yapılıyor olması lazım. İkincisi, sıcaklık ve oksidasyona kontrollü bir şekilde tabi tutulması lazım ki arzulanan lezzet profiline ulaşılsın. Madeira adasından Hint Yarımadası'na nasıl gidiyor peki bu vindaloo dediğimiz yemek? Ee, şöyle gidiyor ki biliyorsunuz bin dört yüz doksan sekiz yılında Vasco da Gama Calicut'ta karaya ayak basıyor Portekiz adına Hindistan'da ve ayak bastığında kendisi ve adamları Tanrı ve baharat aşkına çığlıkları atıyorlar. Çok seviniyorlar çünkü baharatın cennetine geldiklerinin farkındalar. Bu insanlar uzun gemi yolculukları sırasında yanlarında sadece peksimet değil tabii farklı yiyecekler de götürüyorlar ve bu yiyeceklerin dayanması için belli bir takım formasyonlar içinde muhafaza ediyorlar. Eti de fıçıların içine basıyorlar. Üzerine sarımsak, defne, kekik, tuz koyuyorlar ve sirke ekliyorlar. Böyle bir kat yapıyorlar. Üstüne bir kat daha, üstüne bir kat daha. Dolayısıyla uzun süre dayanabilecek ve lezzetli bir eti gemi yolculuğu sırasında tüketebilme imkanına kavuşuyorlar. bin beş yüz yirmi ikide de gene Hindistan'da, Goa'da bunun benzerini yapmak istiyorlar. Özlüyorlar lezzetini. Ancak şöyle bir problem var ki sirke olmasına rağmen orijinalinde o bölgedeki Hintliler sirke ile yemek ekşitmek diye bir kavramdan bir haberler. Böyle bir şeyi bilmiyorlar. O anda da işte Fransisken rahipler imdada yetişiyor. Çünkü bölgedeki yetişen palm ağacının yapraklarından ve dallarından fermentasyona tabi tutarak bir çeşit sirke üretiyorlar ve Portekizli aşçıların hizmetine sunuyorlar. Aşçılar da alıyorlar, bir takım baharatı katarak orijinal yemeğe, ki ismi de Carne de Vinha d'Alhos ismini taşıyor. Carne de Vinha d'Alhos'u yapmaya çalışıyorlar. Neler katıyorlar içine? Demir hindi katıyorlar, sarımsak katıyorlar. Oldu mu diye bir bakıyorlar. Pek olmamış gibi geliyor. Ne var etrafta bulabileceğimiz diyorlar. İşte tarçın, karanfil ve bol miktarda acı biberi de içine koyuyorlar. Sonuçta herkesin hoşuna gidebilecek bir yemek tarifine ulaşıyorlar. Bölgedeki Portekizliler bu farklı lezzeti nasıl kabul edebiliyorlar derseniz, onlar zaten farklı lezzetlere alışıklar. Çünkü ülkelerinde de füzyon diyebileceğimiz bir mutfak var. Unutmayalım ki İber Yarımadası'nda birkaç yüzyıl boyunca İslam ve Arap hakimiyeti vardı. Dolayısıyla o gelen kültürün mutfağa da yansımasının sonuçlarını tüketmeye alışık Portekizliler. Ancak yemeğin ismi Vinha d'Alhos olmasına rağmen Hintliler o yemeğin ismini telaffuz etmeye alışık değiller. Dolayısıyla onların dilinde bahsetmiş olduğumuz yemek Vindaloo ismine dönüşüyor. Bol acı biber var demiştim yemeğin içinde. Öncelikle şunu söylememiz lazım ki acı biberden kastım kırmızı biber dediğimiz şey. Ancak kırmızı biber gerçekte bir biber değil. Biber dediğimiz şey bugün sadece karabiber ismini vermiş olduğumuz malzemeye verilen isim. Onun dışındakilerin hepsi tırnak içinde çakma biber olarak adlandırabileceğimiz meyveler ki kırmızı biber de bunlardan bir tanesi.
Capsicum ailesinden bitkilerin toplamına kırmızı biber diyoruz. Yurt dışında bunlara muhtelif isimler veriliyor. Çili biber deniyor, işte jalapeno deniyor vesaire. Hepsi aynı ailenin üyeleriler. Capsicum ailesi yaklaşık yedi bin yıldır Meksika civarlarında kalıntıları tespit edilen bir meyve türü. Hatta altı bin beş yüz yıl kadar önce düzenli tarımının yapıldığından da bahsediliyor. Biber değil derken şunu demek istiyorum. Biber dediğimiz karabiberin, Amerika'daki kırmızı biberin ortak hiçbir özelliği yok yakıcı olmanın dışında. Kolomb ve şürekası Amerika'ya ayak bastıklarında biberin peşinde oldukları için o kara renkli bibere benzer bir şeyi bulamadıklarında görmüş oldukları kırmızı ve benzer yakıcı acılıktaki meyveyi de aa buna da kırmızı biber dedikten sonra bizim biberin ismi de karabiber oluyor. Yani renk ataması bibere çok sonra gelen bir şey. Yakıcı aktif molekül açısından herhangi bir ortaklıkları yok. Karabiber dediğimiz biberde piperin varken kırmızı biber dediğimiz çeşitlerde kapsaisin var. Botanik aile olarak da herhangi bir benzerlikleri yok. Dediğim gibi Kristof Kolomb'dan bize yadigar kalan bir etimolojik bozukluk sebebiyle kırmızı biber olarak adlandırıyoruz. Aslında biber olmayan bir meyveyi. İçinde kapsaisin dediğim aktif bir yakıcı molekül var demiştim. O kapsaisin işte o yakıcılığı sağlayan şey. Kırmızı biberle karabiberin temel farkı aslında karabiber dediğimiz biberin aromatik yapısının çok zengin fakat yakıcılığının düşük olması. Buna mukabil kırmızı biberin de aromatik yapısı düşük olmasına rağmen yakıcılığının çok yüksek seviyelerde gerçekleşmesi. Hatta bu yakıcılığı, yani biberin içindeki kapsaisini bir takım yöntemler uygulayarak arttırmak da mümkün. Meyveye su stresi uyguladığınızda, yani suyunu az verdiğinizde acılığın oluştuğu plazenta denilen bölümde kapsaisin oranını çok yükseltme imkanınız var. Acılık genellikle o yakıcı acılık sandığımızın aksine biberin içindeki çekirdeklerde değil, çekirdeklerin hemen altında ve onun oturduğu daha açık renk olan şekilde de görebileceğiniz plazenta denilen bölgede yer alıyor. Yani onu kazıdığınız zaman ondan bulaşmış olan yakıcı acılık dışında herhangi bir acılık biberden gelmiyor. Ancak böyle dememle beraber bütün Capsicum ailesinin aromatik özelliklerinin zayıf olduğunu hükmetmeyelim. İstisnalar elbette var. Bizim dolmalık biber dediğimiz bell pepper denilen biberde aromatik yönü çok güçlü fakat yakıcılığı neredeyse hiç olmayan Capsicum ailesinden bir biber türü. Biber niye yakıcı? Niye yakıyor bizi? Biber aslında bizi yakmıyor. Biz yaktığını zannediyoruz. T R P V bir veya T R P V bir diye bir reseptör var. Bu reseptöre geliyor biberin uyarısı. Bu reseptör de bizim aşırı sıcaklık halinde beynimizi uyaran reseptör. Dolayısıyla elimizi bir ateşin üzerine uzattığımızda beynimizde oluşan algıyla kırmızı biberi veya yakıcı herhangi bir biberi tükettiğimizde beynimizde oluşan algı birbirinin aynı.
Ancak arada temel bir fark var. Elimizi ateşin üzerine tutup çektiğimizde kalıcı bir fiziksel iz olduğunu görüyoruz. Biber yediğimizde bu kalıcı his olmuyor. O tırnak içinde çakma, yanma algısı bir müddet sonra geçiyor herhangi bir iz bırakmadan. Bu T R P V bir veya T R P V bir dediğimiz reseptörler neredeyse somatik, yani vücudumuzun her tarafında varlar. Ancak derinin ince olduğu hassas, mesela gözümüz gibi vücut bölgelerinde tabii ki bu yakıcılığa karşı hassaslık çok daha yüksek, çok daha çabuk alıyor bu uyarıları. Kapsaisin demiştim yakıcı molekül için. bin sekiz yüz on altı yılında Friedrich Buchholz tarafından izole ediliyor kapsaisin molekülü biberin içinden. Daha sonra sentetik olarak da üretilmeye başlanıyor ve gözün de yanabilmesinden sebep zaten bir silaha dönüşüyor. Biber gazı dediğimiz şey çıkıyor ortaya. Aslında biber gazı jenerik bir isim çünkü bütün biber gazları biberden üretilmiyorlar. Bir kısmının içindeki moleküller laboratuvarda sentezleniyorlar. Biber gazlarının en meşhurları bin dokuz yüz yirmi sekizde Ben Carson ve Roger Stoughton'ın sentezlemiş olduğu klorobenzel malononitril ismi verilen molekülden oluşuyor ki bu muhteremlerin soyadlarının baş harflerinden mülhem C S gazı ismi veriliyor bunlara. Bir şekilde biber gazı kapsülü gördüyseniz üzerinde koyu mavi C S ibaresini de görmüş olabilirsiniz. İşte bu muhteremlerin bize bırakmış oldukları mirastır bu. Genel olarak bu göz yaşartıcı gazlara lakrimatör deniliyor. Lakrimatör denmesinin sebebi de Latince lakrimanın gözyaşı anlamına gelmesi. Dolayısıyla göz yaşartan gazlar isimleri veriliyor. Her ne kadar gaz dense de hepsi gaz değil bu arada. Bir kısmı katı veya sıvı mikropartiküller halindeler. Hardal gazı öncesinde Birinci Dünya Savaşı'nda da bol bol kullanılıyor bu göz yaşartıcı gazlar. Kaderin garip bir cilvesi olaraktan savaş sırasında askerlerin eline verilip de düşmanlara sıkmaları istenen bu göz yaşartıcı gazlar, o askerler kitleler halinde savaştan dönüp işsiz kaldıklarını görerek sokaklara döküldüklerinde, yani nümayiş ve gösteri yaptıklarında onların üzerine sıkılıyor maalesef. bin dokuz yüz seksenlerde bu gazların elde sprey olarak kullanılabilir halleri de geliştiriliyor ki işte F B I dediğimiz Amerika'daki güvenlik teşkilatı bunu bol bol kullanıyor. Ülke çapında, daha sonra da küresel olarak yaygınlaştığını görüyoruz. Dünyada göz yaşartıcı gaz, diğer ismiyle biber gazı kullanımının zirve yaptığı yıl iki bin on üç yılı. Çok gurur duymasak da aslında bu iki bin on üçteki zirveye bizim de tabii çok fazla katkımız var. Haziran ayının ilk yirmi gününde yüz otuz bin kapsül biber gazı kullanılıyor. Türkiye'de büyük bir bölümü İstanbul'da olmak üzere.
Bundan sebep Uluslararası Af Örgütü zaten bir işkence aleti olarak nitelendiriyor biber gazını. Çünkü sadece gözü yaşartmakla kalmıyor, solunum sistemine ve cilde de pek çok zarar verebiliyor. Evet efendim, biz yemeğe dönelim, tatsız konuları bir kenara bırakalım. Acılıktan bahsetmiştim. Yakıcı acılık aslında her ne kadar biz tadı acı gibi kelimeler kullanaraktan nitelendirmeyi sevsek de bir tat değil. Temel tatlar beş adet. Tatlı, tuzlu, acı, ekşi ve umami. Burada saymış olduğum acı tatta yakıcı acılık değil bilakis bitter acılığı ifade ediyor. Maalesef Türkçe'de bitter kelimesinin bir karşılığı olmadığı için biz her ikisine de acı kelimesini kullanıyoruz ve konuştuğumuz zaman anlaşılmasını içinde bulunduğumuz bağlama bırakıyoruz. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Siz eğer karşımda greyfurt yiyorsanız, hele ki o greyfurtun iç kabuğundaki beyazlar yediğiniz greyfurtun üzerinde biraz fazlaca mevcutsa ben acı dediğimde bitter acı demiş olduğumu anlıyorsunuz. Ama eğer yok greyfurt yemiyorsunuz, kebap yiyorsanız o zaman da yakıcı acılığı kastettiğimi anlıyorsunuz. Yakıcı acılık bir tat değil, onun dışında bir farklı bir kimya duyusal uyaran. Pek çok farklı yakıcı yiyecek var hayatımızın içinde. Hepsinin içindeki aktif yakıcı moleküller de birbirinden farklı. Mesela zencefildeki farklı, turptaki farklı, hardaldaki farklı. İşte piperin, kapsaisin, gingerol gibi farklı farklı kimyasal isimleri olan moleküllerden oluşuyor bunlar. Peki yakıcı acılığı ölçmek mümkün mü? Tabii ki yakıcı acılığı da ölçmek mümkün ve bunu da bin sekiz yüz altmış beş doğumlu bir eczacıya borçluyuz. Wilbur Scoville isminde bir muhtereme. Wilbur Scoville, Parke Davis isimli bir ilaç şirketinde çalışıyor. Parke Davis ilaç şirketi Detroit'te bir eczanenin içinde kurulmuş olan bir şirket. Özelliği de şu ki işte dünyada Ar-Ge laboratuvarını ilk oluşturmuş ilaç şirketi diye kendisinden bahsediliyor. O dönem için ilaç niyetine kullanılan malzemeler tabii çok çeşitli ve bizim bugün alışık olmadığımız şeyler. Yani Bayer'in eroinli öksürük şurubu ürettiği dönemlerden bahsediyoruz veya Merck firmasının tonlarca kokain ürettiği dönemlerden bahsediyoruz. Bu dönemde daha etkin neler yapabiliriz veya bir takım algılar nasıl oluşuyor, bunun merakı içinde olan ilaç şirketleri böyle araştırma ve geliştirmelerin içine giriyorlar ki Parke Davis de bunlardan bir tanesi. Bizim Scoville'de acılık üzerine çalışıyor, yakıcı acılık üzerine çalışıyor. Ee, çok e, kıymetli bir insan aslında. The Art of Compounding diye bir kitabı var ki bin dokuz yüz altmışlara kadar farmakolojik referans olarak kabul ediliyor bu muhteremin kitabı. Ne yapıyor? Şunu yapıyor. beş kişilik bir panel grubu oluşturuyor.
Yakıcı biberi alıp alkolde özütünü çıkartıyor. Bir tarafta da şekerli su bulunduruyor. Şekerli suyla acı biber özütünü muhtelif oranlarda seyrelterek insanlara denetiyor. Yani yüz kat seyreltiyor, karşısındakine tattırıyor, yanına sokuluyor. Reha Muhtar gibi acı var mı acı diye soruyor. Karşı taraf acı var derse tekrar seyreltmeye devam ediyor. Önemli olan şu, ne kadar seyreltildiğinde o beş kişilik gruptan en az üç kişi hayır artık acı hissetmiyorum derse o onun acı ölçeği olmuş oluyor. Yani ismini de vermiş olduğu Scoville ölçeği denilen bu ölçekte beş bin Scoville ölçeği diye bir rakamdan söz ediyorsak beş bin kez seyreltildiğinde artık acının hissedilemediği biberden bahsediyor oluyoruz. Bu rakamlarla baktığımız zaman o benim ilk başta bahsetmiş olduğum isot biberi hangi seviyelere düşüyor acaba? Isot biberi otuz bin ile elli bin Scoville değeri arasında bir acılık değerine sahip. Dünyanın en acı biberi iki bin on yedi yılına kadar Carolina Reaper denilen bir biberdi. Acılık ölçütü de yaklaşık bir buçuk milyon Scoville'di. iki bin on yediden sonra iki tane daha tür geliştirildi. Bir tanesi Dragon Breath, bir tanesi de Pepper X. Pepper X'in henüz kesin nesnel denetimi yapılmamış olmasına rağmen iki nokta üç milyon Scoville değerinde bir acılığa sahip olduğu söyleniyor. O demin bahsetmiş olduğum göz yaşartıcı gazlarda da iki milyondan beş buçuk milyon arasında Scoville değeri var. Saf kapsaisinin acılık değeri ne kadar derseniz o da on beş ile on altı milyon Scoville değeri arasında değişiyor. Bütün bunların hepsinin üstüne tekrar edeyim, bizim isot biberi otuz bin ile elli bin Scoville değeri arasında, bizim yakıcı acı dediğimiz fakat bu tip biberleri tüketmeye alışanların muhtemelen kulaklarına damla diye bile damlatmayacakları bir acılık barındırıyor. Efendim, burada tabii ilginç olan bizim bilerek ve isteyerek bu yakıcı acılığı tüketiyor olmamız. Kuşlarda mesela biber tüketimini görüyoruz ancak onlarda bu acılığı algılayabilecek mekanizma yok. Üstelik kuşlar o meyvelerin işine yarıyorlar çünkü yemiş oldukları o biberlerin tohumlarını acılığı hissetmeden uçarken dışarıya attıklarından bitkinin farklı yerlerde de yetişmesinin sebebi oluyorlar. Dolayısıyla genetik aktarıma sebep oluyorlar. Onun dışında bir sincap türünden bahsediliyor fakat yakıcı acılığı algılayabiliyor mu, algılayamıyor mu ondan çok emin değilim. Ancak şundan eminim ki keyif alarak, bilerek ve isteyerek bu yakıcı acılığı tüketen tek memeli türü biziz. Ancak şunu da tabii ki unutmayalım. Biz o roller coaster denen ve insanların korkudan arkalarına yapıştıkları o garip Luna Park aletlerine de biniyoruz. Bilerek ve isteyerek korku filmi de seyredebiliyoruz. Efendim, biraz acılı bir program oldu, kusura bakmayın. Bir başka Ufkun iki katında görüşmek üzere diyorum.